Herkese merhabalar. Pratik Örgüler Örgü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu iki rengimizle battaniyelerde, bebek yeleklerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir model çalışacağız. Ben modelimi 3 mm bir tığ ile öreceğim. Siz de kendi ipinize uygun olan tığı kullanırsınız. Modelimizi örmeye geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de açarsanız hem kanalıma yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz hem de kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdi modelimizi örme işlemine geçelim. Arkadaşlar ben modelimi örmek için belli bir uzunlukta şöyle küçük bir zincir çektim. Son zincirimden itibaren elimde tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Tuttuğum zincirime ya da bir yanındaki zincirimin içine gidiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Aynı ilmeğimin içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani buraya bir V yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine gidiyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım yine. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane ilmeğimi bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimin içine gidiyorum şu şekilde ve bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Tekrar yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şu şekilde. Ve aynı işlemi devam ettirerek sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Bütün zincirlerimin içine aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar geldim. En sonunda bir tane zincir çekiyorum. Tığıma yine ipimi aldım. 1 ve 2 tane zincirimi bırakıyorum alttan. 3. zincirimin içine gidiyorum ve buraya bir tane kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Tığıma ipimi aldım. Bakın şimdi burada iki tane V'mizin iki kanadı var. Bu kanattan bakın bu şekilde içine giriyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Çekmiş olduğum arada iki tane zincirim vardı. Bu zincirimin içine 1 ve 2 tane trabzan yapıyorum. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere 2 tane trabzan daha yapıyorum. Ve tığıma ipimi alıyorum. Kenardaki trabzanımın içine alttan girerek şu şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya hiç zincir çekmeden tığımı ipimi alıyorum. Yine yan taraftaki V'me geçiyorum. Buranın da alt yan tarafından bakın hemen alttan girerek bir tane buraya ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. 1 ve 2 tane zincirimin içine ikili trabzan yaptım. 1 ve 2 tane zincir çektim. Yine aynı boşluğa 1 ve 2 tane yan yana ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Kenardaki bakın burada altta trabzanım var. Yine onun da altından girerek şu şekilde ikili trabzan yaptım. Araya zincir çekmiyorum. Hemen yan taraftaki trabzanımın belinden gidiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. Boşluğa önce bir, sonra ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir ve iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere önce bir, sonra ikinci trabzanımı yapıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen yine alttaki trabzanımın belinden girerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar yine bütün ilmeklerimize aynı işlemi yapıyoruz. Ben hemen örüp geliyorum. Sıra sonuna kadar bütün işlemi tekrar ederek geldim arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Yine burada da birinci değil ikinci zincirimin içine gidiyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kenar trabzanım oluyor burası. Burada renk değiştiriyoruz. Beyaz renk ipimizi elimize alıyoruz. Önce ipimizi sabitliyoruz. 1, 2 ve 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Modelimizi döndürdük. Tığımıza ipimizi alıyoruz. Bakın şu tepelerde ikişer zincir çekmiştik. Hemen o zincirimize gidiyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki tepeye geliyorum. Bir tane ikili trabzan. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvamın içine bir tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Bakın hemen bir sonraki zincirimin içine gidiyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edip geliyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek ördüm. Bir tane zincir çekiyorum ve kenardaki çekmiş olduğum zincirimin tepesine gidiyorum. Şuraya bakın.
Hemen buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın ilk yapmış olduğumuz bacağımızın altından giriyorum. Hemen bir tane ikili trabzan yaptım. Yuvaya 1 ve 2 tane ikili trabzan yaptım. 1 ve 2 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere yine 2 tane trabzan yapıyorum. 1 ve 2 tane trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu alttaki diğer V'nin diğer bacağı var. O bacağın da yine belinden giriyorum şu şekilde ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden tığıma ipimi aldım. Hemen yan taraftaki V'nin var. Hemen ilk bacağından giriyorum, alt belinden bir tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Çekmiş olduğum iki tane zincirli olan bir yuvam var. Bu yuvaya önce bir, sonra ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir ve iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvamın içine yine önce bir, sonra ikinci trabzanımı yapıyorum. Ve sonra en sonda da yine tığıma ipimi alıyorum ve hemen diğer bacağa, dur olmadı. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen diğer bacağın belinden girerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. Hemen bakın şu bacağın belinden girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi aldım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir ve iki tane zincir çektim. Aynı yere yine bir ve iki tane trabzan yaptım. Yine tığımı ipimi aldım ve diğer bacağın belinden girerek bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şu şekilde. Yine sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim için aynı işlemi yaparak geldim. En sonda da yine tığımı ipimi alıyorum ve zincirimin hemen şu tepesine gidiyorum. Bakın şuraya. Ve bir tane ikili trabzan yaparak bu sıramı da bitiriyorum. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben modelimi kamera arkasında büyütüp geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Çok şirin, çok güzel 3 boyutlu bir modelimiz oldu. Modelimizin de arka yüzü bu şekilde. Bu modelimizden yelek yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz. İstediğiniz her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz hem basit hem de gösterişli bir model oldu. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.